Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery'da katil olup insanları trollemeye uğraşacağız. İnşallah katil olur. Katil olmazsak yani yok, nasıl trolleyelim. Şu anda maç devam ettiği için insanları izleyeceğiz. Evet, şu anda herkes başlamış görünüyor. Ama şu an katil, katil bu, evet. Katil şu an bu galiba. Evet. İzliyoruz şu anda, katil bu, evet buymuş. Yok, hayır. Bu sanırım kıyafet arkadaşlar. O şerif aslında. Evet. Şu an izliyoruz. Maç çok uzun olacak. Çünkü katil şu anda yok. Yani. Katil kendini göstermedi bakın. Herkes bunun katil olduğunu sanıyor ama o değil aslında. Bakın. Bu gıcık olup saldırmaya başladı şu an. Evet. Bakın biz de böyle Murder Mystery'da saklanıp böyle pusacağız ve öyle trolleyeceğiz insanları işte. Evet, şu anda şerif vuracak. Yani izliyoruz şu an. Katil pusmaya çalışıyor ama beceremeyecek asla. <laughs> Yere düştü. Evet, şu an izliyoruz. Şu anda maç bitmesine şükür ediyorum ya. 2 saat kimse katil olduğunu göstermedi. Dans edeceğim ama katil şimdi bıçağını fırlatacak ya. Şuna bak. Nasıl dans ediyor. Katile bakayım. Katil şu an burada AFK gibi duruyor. Evet. Çatışmaya başladılar şu an. Hadi ya, katil mi kazanacak, şerif mi? Evet. Katil kazandı. Yani bence kolaydı. Şimdi biz de katil olup insanları öldüreceğiz. Evet. Girdik şu an. Maçımız başlayacak. Evet. Şu anda bakıyorum. Haritalar daha çıkmamış. Evet. Bence bu olsun ya. Bunda kendimizi yok edebiliriz. Bir şey yapabiliriz. Evet, bence de bu. Evet, şimdi maçın başlamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda başlayacak. Bekliyoruz. Ben şurada oturuyorum. Evet, maç başladı sanırım. Bakalım hadi, masum olduk ya. Şu her an katil çıkabilir. O yüzden hemen buradan çekilelim. Evet, şu anda buraya geldim.
Bu çocuk katile benziyor ya. Evet, katilmiş gerçekten de katil ayı. Ya ilk maçta da ölmek şaka mı? Neyse. Daha bayağı maç var, o yüzden bekleyeceğiz. İzleyelim bakalım. Ben insanların katil olduğunu hemen anlıyorum. Çünkü çok garip davranıyorlar arkadaşlar, o yüzden. Yani garip davranıyorlarsa onların katil olması %100 mümkündür. Evet. Şu an herkes kesiyor. Oça yere düştü. Evet, bekliyoruz şu anda. Ya lütfen bu tur ben olayım katil ya, lütfen. Neyse, şimdi bekliyoruz tur bitmesini. Şu anda geliyor buradan. Ya bu nereye gidiyor ki? Orada insan yok ki. Buraya girdi. Hadi bakalım şimdi. Bekliyoruz şu an. Şu an oyunda sadece iki kişi kaldı. Hani katil saymazsak. Evet. O kendisini katil mi diye test ediyor ya. Kimse yok ki. Neyse. Ama da böyle geziniyor işte. Ya bu çok komik tipi var bunun ya. Evet, bekliyoruz. Şu an katil mal mal dolaşıyor. Hiçbir şey bulamıyor. Bakalım. Yok, şu an burada pusacak. Ama senin kılıcın gözüküyor orada. Neyse. Bu AFK. Ya bu neden katil öldürmüyor şey ya bu çocuğu. Neyse bakalım, bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Ya hadi ya, maç bitsin artık. Katil olmak istiyorum. Evet, şu an bekliyoruz hala. Evet. Ya inanmıyorum ya. Ha, öldü bu galiba ya. Artık ölmüştür o. Ya buraya çıktı. Bu arada çok yamuk oynuyorlar ya. Şuna bak. Duvara çarpıyor kendisine. Artık gelecek şu an buradan. Ötekisini izleyelim bakalım. Şu an pusmaya uğraşıyor buradan. Ya hadi ya. Heh. Evet, sonunda ya. Sonunda oyun bitti. Evet.
Arkadaşlar katil olmayana kadar bitirmeyeceğim bu videoyu ya. İlla katil olmam lazım ya. Ya ben bir dakikada katil oluyordum ama şimdi olamıyorum nedense. Neyse şimdi bekliyoruz. Evet. Bu mu olsun bu? Evet. Ben buraya ya sen bozuldu. Şu an burada. Evet. <laughs> Neyse çıkalım şimdi maç başlayacak. Lütfen katil olayım ya katil. Hadi. Ya şerif ya katil. Ya masumla doğmuşum ben ya masum doğmuşum. Of. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum artık. Neyse. Evet devam ediyoruz. Şu an eğer Şerif'in şeyi düşerse ben de onu alabilirim. O yüzden ben eskiden hep buraya saklanıyordum nedense arkadaşlar. Burada beni bulamıyorlardı ama şu an saklanamıyorum. Saçım öyle bir gözüküyor ki. Neyse şimdi deniyoruz kazanmaya. Evet. Hiç kimse göstermedi katil olduğunu. Şu an bu kız masumlar kazandı. Evet. Ya katil neden kendini göstermedi ki? Neyse. Şu an bekliyoruz öteki turu. Evet. Ya hiç kimse neden katil olunca hiç şey yapmıyor ya. Katil olup tadını çıkarmak varken bunlar reset atıyorlar, oyundan çıkıyorlar ya. Neyse neyse seçeyim. Bu. Evet. Bekliyoruz şu an. Ben de burada dondurma yiyeyim. Oyun başlayana kadar. Evet. Burada bekliyoruz şu an arkadaşlar. Arkadaşlar biri bana şey atmış ya. Takas ama şu an kabul edemeyeceğim hemen. Çünkü oyun başladı. Kızla çarpıştık ya. Birden bu kız murder olabilir bu arada. Bakın geliyor geliyor. Kız murder ben diyeyim size ya. Çünkü çok garip oynuyor. Ya. İnanmıyorum. Hayır hayır hayır. Bu kız murdermış. Geliyor. Evet geldi. Evet kaçıyoruz şu an arkadaşlar. Kaçıyoruz. Murder çıksa ben de böyle kovalayacağım onları ama. Yani gelmiyor şans. Çok şanssızım ya.
Evet, şu anda şu an kız beni görmedi. Kız beni görmedi. Bakıyorum burada. Ya bu bana vuracaktı az kalsın. Şu an buradan gelecek sanırım kız. Neden bekliyorum? Arkamdan gelebilir, ben kaçayım en iyisi. Bakıyorum. Aa, işte bu mu? Hayır. Kaçalım en iyisi. Katil şu an nerede? İzliyoruz ama katil şu an yok. Evet. Katil nerede ya? Katil şu an bir yere saklandı sanırım. Evet. Bakın öteki tur katil olmazsam gerçekten tövbe ederim. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz de bana join olmak istiyorsanız yani beni takip edip oradan bana ulaşabilirsiniz. Ups. Ya bıçak attı ya. Neyse. Evet, videolarıma çıkmak istiyorsanız beni takip etmeniz ve bana join olmanız yeterli. Her zaman join'im açık olacaktır. Evet, devam ediyoruz. Ve şu an katil olmazsam gerçekten bilmem ne derim yani. Evet, bekliyoruz. Oyun bitmesini kaç dakika kaldı bilmiyorum. Evet. Ya kız özür diliyor ya. Nereden özür diliyor? Bilerek öldürdün ya, bilerek. Bizden bir de özür diliyor ya. Neyse. Bunu seçelim bakalım. Bu tur katil olmazsa gerçekten yani ne derim, tövbe derim. Vallahi YouTube bırakırım. Hı? İnandınız değil mi? Yani YouTube bırakmam ama sinirlenirim işte. Evet, devam ediyoruz. Şu anda başlayacak oyun sanırım. Evet. Bakalım. Ya bakın. Masum oluyorum. Kıracağım şu telefonu artık ya. Neyse. Devam edelim. Kim kapıyor bunu ya? İnşallah Şerif ölür de silahını alırım. Evet. Katil bu olmuş. Şu tavuk olmuş katil ya. Uf. Şu anda dışarı çıkayım. Dışarısı daha serbest. Ya, şu kız sadece kaçıyor herkesten ya. Neyse. Bir de çıkalım buraya. Duralım bakalım.
Arkadaşlar bu arada üf, ben bu oyunu hiç sevmiyorum. Seviyorum ama çok çok sevmiyorum. Çünkü murder çıkacak diyor muyum? Bazen internetim gidiyor. Bazen de oyundan atılıyorum. Oyunun serverı dolu diyorlar. Evet. Öyle bir sinirleniyorum ki şu an katilin yanından geçtim. Selam tavukçuk. Evet arkadaşlar. Şu anda la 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 la. Ay, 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 ay. Ya. Ya, ya öldürdü beni ya Şerif'in silahını alacakken. Şu korkak kız kaldı şimdi ya. Of. Korkak kız kaldı ya. O da silahını ya, yamuk tutuyor bu silah şeyi, bıçağı. Bıçağı yamuk tutuyor arkadaşlar. Ters tuttu. <laughs> Neyse. Kız AFK duruyor ya bildiğiniz. Şu kız da burada, şu kız da burada. Üç tane kız kaldı. Onlar da zaten korkak. Bakın nasıl saklanıyorlar ya. Neyse. Aldı silahını. Evet. Gördüğünüz üzere yeniden öldüler. Of of. Her şey. Ben katil olana kadar 10 yıl geçer. Evet. Bekliyoruz. Elbette katil olmayacağım. Bunu biliyoruz herkes. Ama yeniden de bir şansımızı deneyelim. Bakın katil olursam çok iyi olur ya. Çok iyi olur var ya. Neyse. Evet. Bu kıza iki kız mı kaldı? Yok. Bir kız kaldı. Evet. Öteki kız reset attı sanırım. Ah, evet, silahı almaya gidiyor. Hop hadi vur ya. Vur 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 vur. Ya. İnanmıyorum ya. Evet. Katil kazandı. Ama ben bu seferlik gerçekten katil olursam kazanacağım, buna eminim. Evet, şimdi katil olmamızı bekliyoruz arkadaşlar. Ya bir dakikada katil olurum diyordum ama şu an 10 dakika geçiyor. 10 saat geçti. Hala olmadım katil ya. Of neyse. Seferlik bunu seçelim hadi. Ya da bunu. Tamam. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Of of. Ne kadar sıkıcı ya. Ne kadar şanssız bir hayatım var. Hayatım var yani. Of of. Neyse devam ediyoruz.
Hadi bakalım. Katil katil hadi. Hadi. <gasps> Yes yes, katil oldum. Katil oldum. Evet, şimdi benden çekecekleri var. Öncelikle AFK'mış gibi dursam bence anlamazlar. Evet. Biliyordum katil olacağımı burada zaten. Ay Toşun ya, hemen geliyordum öldürmeye ama neyse. Neyse. Devam ediyoruz. Bakın ya. Evet arkadaşlar, öldürdük şu an. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop. <laughs> Evet, kazanacağım buna eminim. Evet, öldürdüm. Ve kim kaldı onu bilmiyorum. AFK'mış gibi dursam. AFK'mış gibi durursam bence kimse anlamaz ama şu anda bence aramam lazım. Kim kaldı ya? Uf. Şu an kim kaldığını bilmiyorum. Şu an burada bir kız var. Anlamayacağım mı sandın ya? Anlamayacağım mı sandın? Evet, kazandım ya. Kazandım işte, katilin gücü, katilin gücü. Evet, ben murder olursam ne olacağını gördünüz. O yüzden kanalıma like atın. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Ama size önerim, atın bence. Evet. Atmazsanız eğer sizi gece gece çiğ çiğ yiyeceğim. Onu bilmiş olun. Çiğ çiğ yiyeceğim bıçaklarımla. Haydi. Devam edelim oyuna. Evet, şimdi bu oyuna geldik. Hadi bakalım şimdi. Hadi ya, başlasana. Şimdi de şerif oluyormuşum ya. Tabii ki böyle bir şey mümkün değil ama oluyormuşum. Gerçekten çok mutlu olurum. Evet, başladık. Şu an evet, yani sinirlenmedim çünkü yani murder olmuştum. Evet. Ablama buradan selamlar. Selamlar ablacığım. Şu an videodayım. Videodasın şu an. Kaçıyor benden ya. Neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Katil öldür. Şerifi de alayım silahını ya. Neyse.
Bu kız olmuş mudur? Arkadaşlar uzaktan bana bıçak da atmadı. Yakınlaşmadı da. Öldüm. Evet, bazen böyle bug'lar oluyor. Neyse. Devam edelim. Hop hop hop. Arkadaşlar öteki videomda ne çekmemi isterseniz yorumlara yazın. Bekliyorum şu an. Bekleyeceğim. Evet. Şu an izleyelim daha iyi. Ablam nerede? Ablamı izlemek istiyorum. Abla. Heh. Ablam burada AFK duruyor ya. Evet arkadaşlar, bana bir takas atırsa eğer. Evet, birisinin goodlisi varsa bana atsın. Her şeyimi veririm vallahi. Evet, devam ediyoruz. Şey arkadaşlar, bir de benim şu an hesabım çok şey olmayabilir yani. Benim öteki hesabım hacklenmişti. Evet, hacklenmişti. Yani biri çalmıştı, bilmem kim. O yüzden böyle bir hesaptan devam ediyorum yani. Pek yani o yüzden burada da çok bıçaklarım falan yok. Çünkü öteki hesabımda bayağı bıçak vardı ama yani biri çaldı hesabımı. Ben bilmiyorum kim. Girmeye uğraştım, girilmedi. O yüzden mecbur böyle bir hesap açtım kendime. Evet, şu anda devam ediyoruz. Ya çok mu zor ya? Silahla öldürün bir katili. Evet, şu an o kız öldü. Ve iki kız kaldı. Hayır. Üç kız kaldı, evet. Devam ediyoruz izlemeye. Tamam, devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın. Kesinlikle şifrenizle adınız aynı olmamalı. Benim hesabım öyle çalındı. Ben şifremi değiştirmiştim. Adımla aynı koymuştum demiştim. Böyle kimse çalmaz zaten demiştim. Ve gerçekten de çalındı. Ve ha bitti. Artık bitti. Kız seni orada bulurlar hemen. Neyse. Evet, devam ediyoruz. Neyse. Ablam burada. Abla, videodan sana selamlar. Evet. Şu an girdik. Bakın bu sefer diyorum şerif olacağım. Yani bilmiyorum ama olacağım diye diyorum. Öyle düşünüyorum bakın. Öyle düşünüyorum. Çünkü şerif olacakmışım gibi geliyor bana. Neyse. Bunu seçelim bakalım. Evet.
Yok ya bunu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz oynamaya. Evet, şimdi buraya otursam böyle. Oyun başlayana kadar diyeceğim ama oyun başladı zaten. Evet, devam ediyoruz. Evet, ben ne dedim ya, şerif olacağım demiştim. Demiştim ya, demiştim ya. Ben biliyorum elbette. O yüzden şimdi buraya çıkayım. Hop böyle. Böyle çıkarsın. Bakın burada bir var. Ya gelmeyin ya. Gelmeyin. Bakın çok kişi geldi yanıma. Lütfen gelmeyin. Bakın şu an bilmiyorum kim katil ya. Evet, şu an kimse gözükmüyor katil olarak. Ben silahımı çıkarıp böyle şey yapayım. Hop. Bu kız katil gibime geliyor ya. Ama şimdi vurmak istemiyorum ya. Neyse. Neyse. Evet, evet. Devam ediyoruz. Hadi bekleyelim bakalım katil kimmiş. Ben şeriflikte çok iyi değilim ya. Katilde daha iyiyim yani. Şerif çok vuramıyorum ya. Tutturamıyorum işte. Şu anda gerçekten kimse göstermiyor kendini. Hadi ya gösterin kim katil. Bu gibime geliyor ama olamaz ya. İki kere olamaz. Bakalım şu an. Ya aklım çıktı. Evet, devam ediyoruz burada. Heh, düştüm. Evet. Bu mu katil? Yok, bu değil. Of of ya. 2 saat beklemek varken yani direkt reset atayım daha iyi. Hadi ya, birisini vuracağım yoksa. Bunlar çok garip duruyorlar. Bakın hadi murder çık yoksa kendimi vuracağım en son. Kendimi vuruyorum ya. Neyse. Kendimi öldüremiyormuşum demek. Bakın bu katil gibime geliyor. Evet, vuracağım şu an. Bunu vuruyormuş gibi yapacağım da ortaya çıksın. Ya. Bu mu katil? Sence? Bence bu katil ya. Bu çok benziyor katile. Neyse. Ben vurmayı denesem yok ya. Şimdi ölürüm ben de. Of ya of. 2 saat bekliyorum şu an. Of of of.
Hadi devam. Vay. Arkadaşlar hadi ya artık çıkın ortaya. Katil çıksın ortaya artık. Yoksa bu seferlik birini vuracağım. O da artık. Bakın ben bu karasını vuruyorum. Kara şeyli olan. Onu vuruyorum bakın gerçekten. Evet, süre doldu zaten ya. Süre doldu. Kimdi katil? Bakın o siyahlı olan kesin katildi. Bakın diyorum. Diyorum kesin katildi. Of hadi. Katil. Evet, şu kızmış. Neyse arkadaşlar. Şimdi son turumuzu da atıp bu videoyu bitireceğim maalesef. Neyse. Devam edelim bakalım. Tıt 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 tıt. Evet, şu an harita seçelim. Ben oteli seçeceğim. Neyse. Bakalım. Devam edelim. Belki yeniden katil oluruz ya. Ben bakıyorum şu an. Evet. Devam ediyoruz. Masum. Masum. Evet masum. O kız katilmiş gibi geliyor ya. Saklanıyor ama kesin masum gibi gözükmek istiyor. Neyse. AFK'mış gibi dursam böyle bakalım biri bana bıçak. Evet. Bu tavuk şey ya. Uf. Katil katil, hayır. Hayır. Evet çıkıyorum şu an. Dur bakalım. Birisinin silahı varsa yani buradan alayım. Ya aklım çıktı. Hadi bakalım devam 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 devam. Hop. Masumlar mı kazandı? Cidden masumlar mı kazandı ya? Of neyse. Evet devam ediyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırmak istiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenin, like atmayı unutmayın filan. Evet. Yorumlara da nasıl bir video istediğinizi söyleyin yani. Yani söyleyin, yazın işte. Nasıl bir video türü istiyorsanız yazıp benimle iletişim kurabilirsiniz. Evet. Bu arada bana join olmak istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Join'im her zaman açıktır size. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum ve hoşça kalın.